Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yaprakları paylaşacağım. Allah izin verirse inşallah. Bu yapraklarımızı dekoratif amaçlı kullanacağız. Süslemelerimizde kullanacağız. Siz istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Evet, bu yapraklarımızı hemen yapımına geçeyim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şiş numaram 2,5 numara, ben şiş kullanıyorum. Bu Kartopu Aksoft'un benim iplerim vardı. Artık iplerim, onları değerlendiriyorum. Evet, biraz şöyle küçülteyim. Bu şekilde bir sihirli halka yapıyorum. Bu sihirli halkayı tutup sabitliyorum. Sabitledikten sonra bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başına dolayıp üçünü bir çekiyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine aynı şekilde üçünü bir çekiyorum. Başına atıyorum ve bir, iki defa da çekiyorum. Tekrar başına atıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki defa da çekiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3 de çekiyorum. Tekrar 1, 2 doluyorum. 1, 2, 3 de çekiyorum. Ve 1, 2, 3 defa çekeceğim. Ben şimdi biraz büyük olsun istiyorum. 1, 2, 3, katları açılıyor. Tekrar yapalım inşallah. 1, 2, 3 defa da doladım. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Ve bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen buradaki bir kanadını diğer tarafında aynı şekilde bir kanadını alıyorum ve bu bir ilmeğin içinden kaydırıyorum. Tekrar 1 2 3 defa dolayıp 1 2 3 4 defa da topluyorum. Bu iki tane tığıma doladım. 1 2 3 defa da çekiyorum. Tekrar aynı şekilde 1 2 tane doluyorum. 1 2 3 defa da çekiyorum. Başına doluyorum. 1 2 tekrar başına dolamadan 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 tane sık iğne yaptım ve burada bu şekilde çekebildiğim kadar sıkılıyorum. Sıkıladıktan sonra burada ipimin üzerinden atlatıyorum ve zincir çekiyorum. Tekrar ipimi bu taraftan atlatıyorum. Üstünden atlatıyorum bu şekilde. Bir zincir daha çekiyorum. Bu taraftan tekrar atlatıyorum. Bitinceye kadar bu şekilde devam ediyorum. Bir sağa bir sola kaydırarak bir zincir çekiyorum.
Bu şekilde ipim bitinceye kadar ipim bitince kesiyorum. Evet. Önce bir tane hemen sık iğneyle başladık. Ondan sonra başına doladık, tekrar çektik. Başına doladık, 2 de çektik. Başına doladık, 3 de çektik. Her defasında ikişer ikişer ve bir tane başına tomurcuk yaptık. Tekrar aynı şekilde bu tarafı da, burada ne yapmışsak aynı şekilde bu tarafta da yaptık ve yaprağımızı bitirdik. Bakın bu şekilde arkası, şuradan göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. İnşallah daha değişik modelleri anlatmaya devam edeceğim Allah izin verirse. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.